Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerine huzur, hanesine besbereket versin. Evet değerli takipçilerim, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle zümrüt yeşili e, bir ipim var ve modelimden bir iki model çıkarttım, hazırladım. Her zamanki gibi modelimi hazırladım ve sizlerle birlikte de tekrar modelin döşeme hazırlığını birlikte yapacağız değerli takipçilerim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Her zamanki gibi ilk ipimi, imleğimizi şöyle düz alıyoruz ve örmeye başlıyoruz. İlk sıramızı ben ters taraf kaldığı için tersi örüyorum. Ee, yine de her bazı modellerde tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Bu da aynı tersi ters, düzü düz olarak devam ediyoruz değerli takipçilerim. Evet. Evet. Şimdi imleğimizi her zamanki gibi aldık. bir, iki, üç tane, dört tane başlıkla birlikte ters ördük. Ve üç imleğimizi şöyle bir arttırdık. iki, üç. üç tane imleği eksilttik. üç tane imleği de buradan arttırdık, ördük yani. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu baş tarafı başlık olduğu için dört tane e, örmüş olduk ama normalde yedi tane arayla şöyle imleğimizi döşüyoruz.
Evet. bir, iki, üç tane imleği aldık. bir art çektik içinden, bir tane arttırdık. Tekrar bir tane daha imlek çektik. üç eksilttik. üç de tekrar azalmamış oldu yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar ters ördük yedi imleğimizi ve üç tane imleğin içinden bir tane çektik. Arttırdık. Bir tane daha imlek çektik. Şöyle bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş, dört, beş. Yani kenar olduğu için. Evet, çevirdim. Ve dediğim gibi tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Burada dört tane, dört beş tane ters ördük. Bu taraftan düz örüyoruz ve üç tane çıkarttığım imlekleri de ters örüyoruz. bir, iki, üç. Bu tarafta ters örüyoruz ve tekrar düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geldik bakın üçlü imleğimize. bir, iki, üç ters ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz ördük. Arka kısımda tabii ki ters tarafı. bir, iki, üç tane ters ördük ve diğerlerini de düz örüyoruz. Sona geldik. Şimdi çevirdim. Modelimizin ikinci aşaması. iki, üç tane ters ördüm. Şimdi bakın üç tane eksiltip arttırmıştık burada. Şimdi o üç taneyi şöyle yapıyoruz.
Eksilttim. Bir üç, üç olanın kenarındaki hemen yanındaki ile ikisini eksilttim. Arttırdım ve şurada da bir düz şeridim oluşuyor. Arttırdım ve hemen bakın şu tarafa doğru eksilttim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ördüm. Şimdi üç, üçlü olan imleklerimi bakın bir üçlünün hemen yanındakini şöyle ikisini eksilttim. Arttırdım, bir tane düz ördüm. Arttırdım ve hemen yanındakiyle birlikte eksilttim ve devam ettim. bir, iki, üç, dört, beş tane yine ters ördüm. Ve hemen yanındakiyle ikisini şöyle eksilttim. Arttırdım, düz ördüm. Arttırdım ve hemen yanındakiyle birlikte ikisini eksilttim. Ve sonuna tersle devam ettim. Çevirdim şimdi. Tersi ters, düz düz devam ediyoruz. Evet, şimdi bakın beş taneyi ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Kalanları düz. Diğer modele kadar. Evet. Şimdi terse geçtik. iki, üç, dört, beş. beş tane ördük. bir, iki, üç, dört, beş ve bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördük. Kalan kısmını da düz ördük ve çevirdik. Şimdi bir, iki, üçüncü aşamasındayız. Dördüncü aşama. Ters ördüm. Arttırma, eksiltme işlemine devam ediyoruz burada. Yine aynı şekilde hemen yanındaki ile ikisini eksilttim.
Arttırdım ve ördüm. bir, iki, üç. Arttırdım ve hemen yanındakiyle ikisini kestim. bir, iki, üç tane ters ördüm. Ve hemen yanındakiyle ikisini şöyle kestim. Arttırdım ve bir, iki, üç, bununla birlikte dört, beş oldu. Düz ördüm ve eksilttim. iki, üç ve sağdan soldan olmak üzere eksiltmeler, arttırmalar devam ediyor. Eksilttim ve bir, iki, üç. Çevirdim. bir, iki, üç ve ters örüyorum. Ve evet değerli takipçilerim, ön kısmını çevirdim ve sonuncu bir, iki, üç. Üçüncü imleğimize şöyle kesiyoruz tekrar. bir, iki, üçüncüyü de kesmiş olduk. Ve ortasını düz örüyoruz. Şöyle arttırdım, kestim ve ters olarak bir imlek kaldı ve eksilmeye olan bir imlek kaldı. Arttırdım. bir, iki, üç. Bu arttırma işleminden üç tane şöyle bakın. bir, iki, üçüncüyü arttırdık. Model ondan ibaret. Evet. Üçüncüyü de kesiyoruz ve arttırıyoruz. Evet. Çevirdim. Düzü düz, tersi ters olmak üzere tekrar aynı işlemi yapıyoruz.
Bir tane düz kaldı ve diğer tersler. Evet değerli takipçilerim. Bakın modelimiz çıktı. Şuradan başladık. Üçlü arttırma işlemi. Sonra burada tekli arttırma, arttırma işlemi, yani şöyle arttırma, şöyle arttırma. Şimdi modelimizin tekrar aynı anlattığım döşemesi tekrar başlıyor. Model döşemesi. Kurulumu yani. Şimdi ne yapıyoruz? Ters ördük. üç tane ters ördük. dört ördük. Ne yapıyorduk? Şöyle hatırlatma yapıyorum sadece. Bir tane çektik imlek, arttırdık. üç imleğin içinden. İlk başta anlattığım işleme tekrar gelmiş olduk. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ters ördük. Ve üç tane imleğin içinden şöyle çektik, arttırdık. Bir daha imlek çektik. üç tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Modelimizin kurulumu bundan ibaret değerli takipçilerim. Ve bir, üç taneyi çektik ve bir, iki, üç, dört, beş. Evet değerli takipçilerim. Benim model kurulumum ve modelim böyle. Gördüğünüz gibi harika bir model. Şahane bir model. Şöyle, şöyle biraz kabartılı bir model. Evet değerli takipçilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle güzel modeller, örnekler görmek istiyorsanız kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın değerli takipçilerim. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.